Ürün toplama. Genel anlamda W M S sistemlerinde olduğu gibi Ticimax'ın depo yönetim sisteminde de en önemli aşamalardan birisi ürün toplama aşamasıdır. Toplayıcı yetkisine sahip olan personellerimizin sıkça kullanacağı bu sayfa sol taraftaki menü üzerinde sipariş yönetimi, ürün toplama olarak görünmektedir. Bu sayfa üzerinden siparişlerin toplama işlemi gerçekleştirilecektir. Toplama sırasında yapılacak olan işlemler, ayarlar, depo ayarları altında bulunan ürün toplama ayarlarına göre değişmektedir. Depo ayarları videomuzdan bu ayarların detaylarına ulaşabilirsiniz. Standart bir yapıda ürün toplayabilmek için sırası ile toplayıcı olan personelin önce araba seçimi, daha sonra sipariş seçimi, ardından da ürün toplama işlemlerine geçiş yapması gerekmektedir. Yani ürün toplamaya bastığımızda üzerimizde bir seçili araba varsa bizi sipariş seçim ekranına, eğer üzerimizde seçili bir araba yoksa önce araba seçim ekranına, daha sonra sipariş seçim ekranına yönlendirecektir. Ardından ise ürün toplama sürecine geçiş yapılabilir. Sipariş seçim ayarları. Bu sayfada kullanıcılar üzerlerine alacakları siparişleri belirtirler. Hem sipariş seçim ekranı hem de ürün toplama ekranı personellerin genelde mobil cihazlarından ya da el terminallerinden yönetilen sayfalar olduğu için videomuza mobil ön izleme üzerinden devam edelim. Mobil görünümümüze geçiş yaptık. Burada sipariş seçimi yapılabilmesi için dört farklı tip bulunmaktadır. Birinci sipariş seçim tipimiz tek sipariş aldır. FIFO mantığıyla, yani önce gelen sipariş önce çıkar mantığıyla sistemdeki bütün siparişler arasından en eski olan siparişlerden tek bir tane üzerimize almak istediğimizde kullanacağımız seçim ekranıdır. Tek ürünlü sipariş ise sistemde bulunan siparişler arasından içinde sadece tek bir ürün olan siparişleri getirmeye yarayacaktır. Çok ürünlü sipariş al, sistemde bulunan siparişler arasından içerisinde birden fazla ürün bulunan siparişlerden atama yapılmasını sağlamaktadır. Karışık sipariş alda ise biraz önce bahsetmiş olduğumuz hem tek ürünlü siparişlerden hem de çok ürünlü siparişlerden oluşan bir sipariş seti üzerimize atanacaktır. Burada yapmış olacağımız sipariş seçim tipine göre kaç tane siparişin birleştirilip bir set halinde üzerimize atanacağını ise ayarlar sipariş seçim ayarları sayfası altında belirtilen sayıya göre hesaplanmaktadır.
Örneğin ayarlarda tek ürünlü sipariş sayısının beş olduğunu varsayalım. Toplayıcı buradan tek ürünlü sipariş al dediğinde içinde tek ürün bulunan beş tane sipariş bir set haline getirilip kullanıcının üzerine atanacaktır. Daha sonra kullanıcı toplama sürecine geçebilir. Sipariş seçim ayarlarımızın olduğu ekrana da kısaca göz atalım. Ayarlar, depo ayarlarında sipariş seçim ayarları sekmesi bulunmaktadır. Burada sipariş seçim şeklinde kaçar tane siparişin birleştirilip set haline getirileceği görünmektedir. Sayfamıza geri dönelim. Sipariş seçim ekranının genel çalışma mantığı bu şekildedir. Sipariş toplama aşamasını her sipariş seçim tipine göre ayrı ayrı kurgulayalım. Örneğin öncelikle tek sipariş al kısmını deneyelim. Eğer üzerimize atanmış bir araba yoksa bizi öncelikle araba seçim ekranına yönlendirecektir. Eğer seçili bir arabamız var ise onun üzerinden devam edecektir. Tek sipariş al diyoruz. Kullanımda bir araba bulunamadı uyarısını verdi. Bu şu anlama geliyor. Şimdi boşta olan bir arabayı okutup toplayıcının öncelikle ürünleri toplayacağı arabayı üzerine alması gerekmektedir. Bir tane arabamızın barkodunu okutalım. Artık sahip olduğumuz bir arabamız bulunuyor. Sipariş seçimini tekrardan yapıp tekli sipariş al diyelim. Bize A koridoru birinci rafta bulunan, yani A bir rafında bulunan iki yüz altmış yedi barkodlu ürünü içeren tekli bir sipariş atadı. Kullanıcı ilgili rafa giderek ürünün barkodunu okutur ya da ekran üzerinden buldum olarak işaretleyebilir. Eğer ürün rafta bulunmuyorsa eksik ürün olarak işaretleyebilir ya da bulunduğu diğer rafları buradan kontrol edip ilgili raflardan da işlem yapabilir. Biz ürünümüzün barkodunu doğru bir şekilde rafa yerleştirildiğini ve rafta bulunduğunu varsayarak barkodumuzu okutalım. Toplama işlemimiz başarıyla bitti. Artık kullanıcı bu turunu tamamlamış oldu. Eğer yetkisi varsa siparişin çıkış işlemlerini yapmak üzere ürün birleştirme aşamasına da geçiş yapabilir. Eğer buradaki personel sadece depoda toplama yetkisine sahipse ürün birleştirme butonu görünmeyecektir. Kullanıcı direkt olarak arabayı bırak diyerek tekrardan sipariş seçim ekranlarına geçiş yapabilir. Bir önceki siparişteki arabamıza ürün koyup birleştirme kısmına teslim ettiğimiz için şu anda o arabayla devam edemeyiz. O araba birleştirme ekranlarında seçilip üzerinde işlem yapılacak hale gelmiştir. Şu anda bizim yeni bir araba almamız gerekiyor. Toplam aracı ikinin barkodunu okutalım. Araç üzerimize geldi. Sipariş seçim diyerek tekrardan sipariş seti seçme ekranımıza geldik.
Bu sefer de tek ürünlü sipariş al diyerek üzerimize tek ürünlü sipariş alalım. Şu anda hangi siparişe ait olduğunu belirtmeksizin toplamamız gereken tek ürünlü sipariş ürünlerini karşımıza getirdi. Bu ürünlerin bulunduğu raflara giderek barkodlarını okutma işlemi yapıyoruz. Yine diğer raflar ya da eksik ürün senaryoları burada da geçerlidir. Örnek olarak diğer ürünümüzde rafta olmadığını varsayalım. Eksik ürün olarak işaretleyelim. Ürünün eksik olduğuna emin misiniz diye soruyor. Çünkü kullanıcı diğer raflara da bakabilir ya da görsel bir hata yapmış olabilir. Biz eksik olduğuna eminiz, evet diyelim. Toplama işlemimiz bitti. Bu kısımdan eksik ürün listesini görüntüleyebiliriz. Burada sistem aracı bırakmamıza izin vermiyor. Çünkü araçta toplanması gereken ancak toplanmamış bir ürün olduğunu söyleyip eksik ürün listesine yönlendiriyor. Şu anda bulunduğumuz sayfada eksik ürün liste sayfasıdır. Kullanıcı burada tekrardan ürünün diğer raflarına bakabilir. Eğer herhangi bir şekilde deponun bir kısmında bulunduysa bulundu işaretleyebilir. Ya da ürün bulunamadı diyerek tekrardan ikinci bir kontrolden sonra işlemini tamamlayabilir. Ürün bulunamadı diyelim. Artık eksik ürün listesi işlemimiz tamamlandı. Süreci başa sardırıp üzerimize sipariş almaya devam edelim. Üçüncü senaryomuz çok ürünlü sipariş al senaryosu. Bu senaryoda ise kullanıcıya içerisinde birden fazla ürün bulunan siparişler set haline getirilip atanacaktır. Tekrardan üzerimize bir araç almamız gerekmektedir. Toplama aracı üçü alalım. Sipariş seçim diyelim. Çok ürünlü sipariş alıyoruz. Şu anda karşımıza gelen toplanacak ürünler içerisinde birden fazla ürün bulunan siparişlerin ürünleridir. Kullanıcı yine hangi siparişe ait olduğunu dikkate almaksızın rafların yakınlık sırasına göre ürünlerini toplamaya başlar. Barkodlarımızı okutalım. Dikkat ettiyseniz sistem bize bir uyarı verdi. iki yüz yetmiş beş barkodlu üründen dört tane sipariş varmış. Yani bizi sadece bir kere okutup unutmamamız için sistem uyarıyor. Tekrardan devam ediyoruz okutma işlemine. Toplama işlemimiz tamamlandı. Arabayı bırak diyerek tekrardan toplama süreçlerine geri dönebiliriz.
Yeniden bir araba almamız gerekmektedir. Toplama aracı dört diyelim. Sipariş seçim ekranına geliyoruz. Bu sefer de karışık sipariş al diyelim. Yani içerisinde hem tek ürün bulunan hem de birden fazla ürün bulunan siparişler toplu şekilde üzerimize atanacaktır. Yukarıdaki özet ekranlarında kaç tane toplam ürün toplamamız gerektiği, bunların kaçını topladığımızı, aralarında eksik işaretlediğimiz ürün var mı, kalan kaç ürünümüz var, bunları görüntüleyebiliriz. Detay diyerek ise yine ürünleri inceleyebiliriz. Görünüm kısmını kapatıp toplama kısmına, yani barkod okutma aşamasına geri dönüyoruz. Ürünlerimizi toplayıp barkodlarımızı okutalım. Yanlış bir barkod okutulduğu zaman sistem uyarı vermektedir. Siparişte bu ürün mevcut değildir. Yani benim üzerime atanmış olan sette bu ürün bulunmamaktadır uyarısını görüyorum. Devam edelim. Son ürünümüzü de okutup ürün toplama işlemimizi bitiriyoruz. Arabayı bırak diyerek kullanıcı tekrardan araba alma sayfasına sipariş seti seçme ve ürün toplama işlemlerini başa sardırabilir. Ürün toplama videomuzla birlikte aynı zamanda hem sipariş seçim ekranını hem üzerimize araba almayı hem de eksik ürün listesini de öğrenmiş bulunmaktayız.